Hasan Can hoş geldin.
Merhaba abi, hoş, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum bu arada.
Abi bu konuşanlar nereden çıktı? Kimin fikri ve nasıl bulundu? Yani bir anda böyle bir arkadaş ortamında otururken şöyle bir şey yapalım mı dendi, yoksa bayağı oturulup yazılıp çizilmiş mühendisliği var olan bir şey mi?
Yok. Abi şöyle, ben zaten senarist kökenliyim biliyorsundur. Ee, zaten daha önce talk show'larda metin de yazdım. Ee, sadece şeyler dizilerde değil. Biz lisedeyken konuşanlar yazarlar ya tahtaya. Lisedeyken işte ilkokuldayken herkesin vardır. Tahtaya konuşanlar yazarlar.
Tabii.
Sınıfın en eğlenceli çocuklarını sonra onlar dayak yerler.
Çarpılar tabii tabii.
Evet. Hatta en çok konuşan en çok çarpıyor, en çok dayağı o yer. Ben onların daim bir üyesi olarak lisede.
Öyle mi?
Evet, onu biraz taklaya getirmeye çalıştım. Yani burada bu formatta iktidarı o çocuklar ele alıyordu. Sınıf öğretmeni o çocuklar ve e, en komikler ödüllendirildiği bir sınıf olsun istedim. Yani bir nevi e, şeyde hem de buradan daha herkesin en komik yılları lisededir ya. Yani en eğlenceli yılları. O lisenin en eğlencelileri o çarpı alan heriflerdir.
Tabii.
Öyle olsun istedim. Bunu basitlik ve ucuzluk veya kötü mizah anlamında demiyorum. E, yani e, gerçekten e, insanın en mizaha yatkın olduğu dönemin lise dönemi olduğunu düşünüyorum ki kaldı ki Hababam sınıfı da mesela Türk sinemasının genç önce en komik filmlerinden bir tanesidir. Lise dünyasını anlatır falan. Yine aşırı ciddi bir giriş yaptım. Sen bunun tam tersini sormuşsun gibi.
Dur bir dakika, ben şeyi anlamadım. Şu Leman'dan e, konuşanlara geçişi anlamadım ama bir, bir gün otururken kahvaltı ederken mi aklına geldi?
Yok. Ben
Dağın diye konuşalım yapalım işte okulda, okulda şöyle olurdu falan gelmedi herhalde.
abi şöyle ya abi yazarlıkta abi yazarlıkta şeydir zaten yani o hep her gün mesai vardır.
O tohum ne zaman düştü aklına yani?
beş saat altı saat yani öyle bir bir şairin lafı var. İlham her gün çalışırsan gelir diye. Yani öyle bir anda bir anda geldiği olur ama o bir, bir sürü şeyin devamıdır.
Hmm, çok
Bizde okullarda bir yerde bunu öğretmezler. Hep hani Newton'un yer çekimi aklına gelir. Elmanın düştüğü anı sanki Newton ondan önce iddia oynuyormuş gibi davranırlar. Halbuki o bütün hayatını şeye adadığı için yani bütün hayatını adam o alana adadı, fiziğe adadığı için o an aklına da ilham da o konuda gelir. Biraz biz sürekli fikir bulmaya çok teşne bir dönemdi. Yani çok hmm. her gün çalıştım, her gün bir şeyler yazdım.
Kaç sene önce bu?
iki bin on altı Kas, e, Şubat'ta özür diliyorum. iki bin on altı Şubat'ta bunun demosunu çekecek duruma geldik. Demek ki iki bin on beş sonlarına ben bunu yazdım.
Hmm.
Yazdım. Sonra e, ben bunu yazdıktan sonra konuşanlar formatını e, işte böyle matematiğini yazdım. Onu zaten sunum dosyası da duruyor. Belki paylaşacağım yakında onu sosyal ortamda. Gittiğim söyleşte de söyledim. E, işte sıradan insanın magazini bir başlık.
Tabii.
Bir başlık işte şey e, kon, konuğa bağımlılığa son falan gibi bir sürü şey var. Onunla ilgili e, bir zaten bir akım olacağına inanıyordum. Yani çok heyecanlandım yazarken de. Bunun formatını şey demosunu çektik. Hasan Uslu şu an S Sports'ta galiba yönetmen. Hasan Uslu e, diye bir abi, o da gelip izlemişti. Onlar İlker Aslan senarist. Onlar da sağ olsun destek oldu. Heyecanlandılar gelip. Beni ilk stand-up izlediler. Ulan her hafta aynı şeyi mi yapıyorsun acaba diye tekrar tekrar gelip sonra ikna oldular bunun demosunu çekelim diye. Sonra demoyu çektik. Demoyu da herkes güldü ama reddettiler gülerek. Çünkü riskli buldular. Riskli bulmanın nedeni de daha önce yapılmamış olması. Ama bana göre de benim televizyonculuk ya da işte benim mizah anlayışım da tam tersi. Daha önce yapılmışsa tutmayacağı daha e, büyük ihtimaldir. Hmm. O yüzden reddettiler. Ben de rafa kaldırmıştım.
Sonra rafa kaldırdıktan sonra ben artık bu zamanı geçti diye düşünüyordum. Ama şükürler olsun formatın sadece uygulamasında olduğu için asıl maharet. Yani baktığın zaman Allah'a emanet bir format. Bir tane adam geliyor, ne haber nasılsın diye sırayla konuşuyor. Yani <laughs> o yani mizah şeydir ya abi, sen de bilirsin yani dışarıdan yapması çok kolay görünen ama hani yazarlık da öyledir mesela. Herkes okuma yazma biliyor ya. Dolayısıyla işte <laughs> kolay görünen ama hani yapması zordur aslında. Dolayısıyla o yüzden herhalde normalde yapılırdı. Benim böyle projelerim oldu daha önce. O dönem tutacağını düşünmüşüm, yazmışım, reddedildi. İki sene sonra bir benzeri yapılıyor mesela, çok tutuyor. Öyle işlerim olmuştu. Bu öyle olmadı. Enteresan biçimde kimse yapmadı.
Ama ben şunu görüyorum bak, iyi komedyenlerin hepsinde, neredeyse tamamında daha doğrusu, yani istisnalar vardır. E, hepsinin kalemi de çok iyi.
Evet.
Yani sadece çıkıp sahnede bir e, mizah gösterisi yapmak değil, bunun öbür tarafında ciddi anlamda yani kağıdın üstünde de çok güçlü bir beyin var. Yani bu tesadüf değil herhalde artık bu kadarı yani.
Abi üretmeye dayalı. Ama bu şöyle şanslıyım. Komedyenlikten önce senaristlik yaptığım için şanslıyım.
Tabii tabii kesin.
Çünkü komedyenliğe başladıktan sonra senaristliğe başlasaydım olamazdım abi senarist. Çünkü senaristlik çok meşakkatli bir iş. O şeye o, o konforu bırakmazdım yani. Komedyenlik çok konforlu, çok zor, çok direkt bir iş. Hemen karşılığını alıyorsun. Ama yapabilirsen çok konforlu. Yani bir uzun bir ön hazırlığı yok. Ee, yani bir e, karşını hemen alıyorsun. Kendi şakanla sen ödüllendiriyorsun. Yazarlık öyle değil ki. Bir e, adama şaka yazıyorsun. Adam bütün avantajlarından yararlanıyor yazdığın şeyin. Sen en arkada en az kaş alanlardan bir tanesi olarak hem daha az tatmin olmuş, hem çok daha fazla çalışmış, hem fikrin ağababası olarak hareket ediyorsun. İkide bir kendime bakıyorum aynada bakar gibi bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bugün ilk programı çekiyoruz. Ya sen o kadar yani yakışıklı görünüyorsun ve ben ne kadar çirkin görünüyorum. İnşallah yayına da böyle çıkmaz bu yani.
İnşallah böyle çıkar diye ben de onu umuyorum abi yani.
<laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi abi?
Evet.
İkimizin arasında uzay fark var yani. Hayır sen de yani Brad Pitt değilsin <laughs> neticede baktığın zaman hani burada bir tuhaflık olması lazım abi, bu ne?
Evet ki ben <laughs> ben de bu arada ben de bu arada ben de bu arada başlık özelliklerinden bir tanesi çirkin olan bir adam olarak senin yanında bu kadar yakışıklı duruyorsam ve sadece senden kaynaklanıyorsa benim bu kadar yakışıklı durmam, gerçekten senin adına çok üzgünüm yani. Normalde ben inanamıyorum. Ben hayatımda ilk defa yakışıklı duruyorum biliyor musun? Mezuniyetim dahil.
Şunun ekran görüntüsü alıp şey...
Çok teşekkür ederim. Ben mutlu, kızlarla falan buluşunca seni de getireyim abi. Yani <laughs> senin yanında şey dururum yani, hani bir çok daha iyi hissederim diye düşünüyorum.
Hayır normalde öyle değil.
Bu arada arkadaşlar yakından o kadar çirkin değil, kamera da öyle duruyor. Yani o kameraman kimse ya inanılmaz yani. Ayarlasam böyle bir şey olmaz. Vallahi bak şuraya bakıyorum üzülüyorum, buraya bakıyorum teselli oluyorum yemin ederim.
Hayır bir şey söyleyeceğim sana.
Yani Can, buraya bak dönüp Candaş abi toparlanmışsın diyesim geliyor tekrar.
Şu...
Oraya bakıyorum abi çok geçmiş olsun diyesim geliyor.
<laughs> Hayır bir şey bu saatte bu böyle bir şey yok. Ya böyle, gerçekten bu değil yani.
Evet.
Burada bir garip başka bir şey var yani.
Evet normalde Candaş sarışın yeşil gözlü.
Senin, <laughs> senin ekip biraz erken geldi buraya.
Oradan.
Bir şeyler mi yaptılar acaba? <laughs> Yani
Abi kamera ben yani şöyle benim e, şeyle sahneyle ilgili durumda bu. Yakışıklılık tabii benim üzerine uzun konuşabileceğim bir konu değil yani. Yani <laughs> takdir edersin ki e, hatta kendimi geliştirmemi çirkinliğime borçluyum diyebilirim. E, çünkü hani bir şekilde ilgi çekmeye çalışıyorduk, e, gerekiyordu. Ama e, ne derler ona, bizim e, normalde de sahne beni seviyor abi enteresan biçimde yani kamera ve sahne benim yani normal hayatımdan daha şey duruyorum. Daha şık vesaire duruyorum.
benim ustam Rıfat Ababay e, Yani Türkiye'nin en önemli gazetecilerinden bir tanesidir.
Bu arada sen hep benim ustam derken hep farklı bir isim veriyorsun. Yani biri böyle V T R hazırlasa büyük...
Ha hiç vermem. Hiç vermem. Hayır. Rıfat Ababay, Mehmet Ali Birand benim iki tane ustam var yani.
Ha tamam, ben ikisini gördüm o zaman. Ondan iki üç tane daha vardır diye varsaydım.
Tabii. Hayır hayır iki tane yani.
Tamam.
Bir, yani yetiştiğim yer orası, onların yanı. Ee, Rıfat abinin seninle ilgili bir eleştirisi var.
Eleştirisi.
Evet, biz bunu daha Rıfat abiye aksini iddia edemedik, şey yapamadık, ispatlayamadık. Hatta Acun da çok karşılaşıyor bununla. Ee, diyor ki böyle seyirci olmaz kardeşim, bu kast diyor. Yani bu diyor, bunlar oyuncu, bu bir şey yazılmış, bunlar oynuyorlar. Bu kadar tez, şey ilginç hikaye olmaz. Ya diyorum ki abi ben çocuğu tanıyorum. Bak Acun'la beraber <laughs> çalışıyor. Acun'un çalışma arkadaşı. Yani böyle bir şey olsa Acun bilmiyor olabilir mi yani? Ya yok diyoruz, ispatlayamadık.
Abi
Ve e, görüyorum bunu ara ara sana sorularda da, röportajlarda da sorulmuş bu.
Abi şimdi şöyle bir bak, bırak kastı bir kişi şey desin. Hasan Can'ın ekibinden bana şunu dedirttiler. Ben bunu söyledim, Hasan Can ona cevap verdi. Bir kişi desin ben programı vereceğim. Bak o kadar hmm. söylüyorum. Yani bir bak yüz bölüm, dün yüzüncü bölüm kutladık ekiple. yüz bölüm çektik ki bizde en ufak bir şey hemen anlaşılır. Orada şöyle iddialar da oluyor. Ona nasıl o cevabı buldu da verdi? Onu ayarlanmış lan zaten işte o yüzden ben programı yapıyorum. Ben komedyenim. <laughs> O yüzden yani herkesin yapamayacağı bir iş olduğu için zaten böyle bir durum. Yani şimdi ya hep bir hile arama var. Bizim toplumda eleştirmek isterse abi insan bir şey bulur yani. Bizde maalesef öyle bir durum var.
Bizim Gökhan'ın, Gökhan Dağıstanlı'nın mesela Gökhan hiç seni sevmez, hiç beğenmiyor, gülmüyor falan filan. Ta ki Gökhan'ın kız arkadaşıyla senin bir gösterine geldiler.
Evet.
Seyretti. Ertesi gün Gökhan geldi dergiye. Dedi ki abi ben özür diliyorum dedi. Yani bayıldık gülmekten dedi. Bak bayıldık ki Gökhan kolay kolay böyle bir şey söylemez.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz komik dedi.
Gökhan e, nerenin otorite figürüyse onu da bilmiyorum da. <laughs> Niye Gökhan'ı bu kadar önemsiyoruz onu da anlamadım yani.
E sıradan insan demiyor musun işte yani?
Ne zaman? Yok estağfurullah, yok önemsiyorum tabii.
Arkadaşımız benim en yakın arkadaşım yani.
Yok estağfurullah. Yok çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla yani iş...
Oxford'da Gökhan'a beğenildiğim için çok mutluyum abi, öyle söyleyeyim.
<laughs> Şimdi bu kurma, bu
Yok çok teşekkür ediyorum, sağ olsun. Sağ ol Gökhan'cığım yazarlar.
kas meselesine, bu kurmaca meselesine dönüyorum. Sen e, yani çok bunu çok fazla duyuyorsun. Ama bir yandan da sahiden yani insanlar o kadar oyunculuk yeteneğinin çok üst düzey olması lazım. O kadar doğal ki. Ya o kadar yani Türkiye'de bu kadar renkli insanın, bu kadar renkli hikayenin bu programda buluşması da muhteşem bir şey bence. Çünkü normalde bir Türkiye ortalamasında işte mizah anlayışından.
Biz siyasi parti kataloğu gibiyiz abi. Başörtülü kız, yanında seküler kız, işte Sorbon'dan akademisyen biri geliyor, güve, asgari ücretli güvenlik geliyor ve hepsi birlikte gülüp eğleniyorlar.
Evet. Ya şurada baksana, bir de çok tuhaf bir şey. Programın başında şey verdik ya, bir parçalar verdik konuşanlardan. Orada mesela biri diyor ki İngiltere'den Türkiye'ye gelmiş. Sen diyorsun ki ulan bunun tam tersinin olması lazım. Siz ne, nasıl, neredeyse hatta Bağcılar'a gelmiş yaşıyorlar.
Evet.
Ya o kadar çok mesela konuşanlarda şeyi görüyorum.
Onlar bu arada geri dönmüşler İngiltere'ye, evet.
Ah, yurt dışından çok fazla gelen var. Yani çok acayip bir şey.
Evet.
Mesela adam diyor ki Amerika'dan gelen vardı bir tane, hatırlıyorum ben.
Bir tane değil, çok var. Amerika'dan gelen, e, ben yine onları biliyordum tam, yani onlar bizi bir mutlu etti, e, şaşırttı ama e, benim şaşırdığım e, asıl İran'da Azeri Türklerin çok e, büyük çoğunluğunun bizi izlemesi. Geçen gün bir çocuk geldi, Filistin'in bir köyünden, bütün köy sizi izliyoruz dedi. Yemin ediyorum yani ekip de şahit, e, şeyle Ne derler ona? Azerbaycan'a, Bakü'ye gittik. Orada da inanılmaz bir ilgi vardı. Beni bu e, global anlamdaki şeyler çok heyecanlandırıyor ve çok sevindiriyor e, ilgi. E, sadece yurt dışındaki gurbetçilerin ilgisi değil, global anlamda yani orada yerleşen Azeri Türkler, orada yaşayan, Filistin'in köyünde yaşayan, e, büyüyen e, kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın ilgisi çok heyecanlandırıyor. Çok mutluyum bununla ilgili. Bunun nedeni bilmiyorum bu arada. Hani nasıl yapıyorsunuz bunu hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani biz eğleniyoruz orada, onlar da eşlik ediyorlar. Zaten çok formülize olursa bu iş biraz şey gibi, sen de kendi işinde dikkat ediyorsundur. Kendi izleyeceğin şeyi yapmaya çalışıyorsun ya. Kendin izlemeye değer bir şey yaptığında biz montajda bizim attığımızda yemin ediyorum e, normalde başarı odaklı bir, yani piyasanın normalde iki tane daha program yaparlar.
Bir noktadan sonra sansüre uğrayacağını düşünüyor musun? Ya işini yaparken böyle bir kaygın var mı? Ya da mesela şu anda zaman zaman kendin biraz önce söylediğin hani bunlar çok insani ve güvenlik anlamında önemli şeyler, kaygılar. Bunların dışında bir, bir gün otosansüre uygulayıp mizahtan kaybedeceğin kaygısını yaşıyor musun?
Valla kaygının sonu yok ama e, yaşamamaya yani çalışıyorum. Kendimi böyle bazen şey buluyorum yani, Hasancan fazla kesiyorsun, buralar bunlar yayınlanmalıydı diyorum ama bazen de şimdi kitle büyüyünce zaten bir taviz verme durumundaydık. Yani kitle bu kadar büyüdüğünde ulusal anlamda. Ama bu taviz çok olmasın diye de e, gayret ediyorum. Çünkü geri adım yani tarzından, ta- şimdi mizah biraz da cüret işi. Ama sadece cüret işi değil. Dolayısıyla mesela taklidini yapıp batanlar oluyor. Sadece cüret kısmını yapmış. <laughs> Hani o, hani o yapma girişimi de cüret yani, öyle bir durum var. Ama hani bu cüretin e, altını doldurmakla alakalı. Dolayısıyla e, cüret etmediğinde ya da cüreti azalttığında altını doldurduğun şey de az olacağı için e, bununla ilgili çaba gösteriyorum. Biraz bu şöyle bir şans oldu. Benim otuz yaşından sonra ünlü olmamın, e, otuz yaşından sonra bu kadar başarılı olmamın biraz hayırlı tarafı bu oldu. Eskiden olsa belki kaybetmeyeyim diye bu kitleyi, işte bu büyüklüğü, bu vesaire ekonomik koşulları e, şey yapabilirdim. Büyük tavizler verebilirdim ama şu anda artık bildiğim için beni neyin bitirebileceğini uzun vadede, neyin bitiremeyeceğini, bunun en büyük tehlikenin, tehlikelerden birinin bu olduğunu düşünüyorum.
Seni uzun vadede ne bitirir?
Abi rehavet bitirebilir. Yani rehavetten kastım şey, mizah yapma e, isteğin azalırsa, yani neşeni kaybederse bence bir mizahçı bitmiştir yani. O P R'la, metin yazarlarıyla işte o e, biten örnekler gibi olur o.
Türkiye'de yani e, dünyada da işler çok iyiye gitmiyor görüyorsun. Yıl iki bin yirmi iki Dünya Savaşı çıktı çıkacak diye konuşuyoruz.
Evet yani korkunç yani siyasetçileri gerçekten onları sevmeyelim diye ellerinden geleni yapıyorlar. Yine masum insanlar olan oluyor. Çok üzgünüm yani.
Türkiye'de hele yani ya da bu dünyada, böyle bir dünyada neşeni kaybetmemek çok zor değil mi ya?
Ama birazcık bu böyle bir dünya olduğu için birazcık e, neşe savunma mekanizması. Yani biz mesela travmalara gülüyoruz. Normalde onu bir barda anlasın duygusal bir şekilde hüngür hüngür ağlarsın. Kız anlatıyor, aldatılmış. yedi kilo verdim diyor bir ayda üzüntüden. Ama ona biz de anlattığında buna gülüyoruz. Yani birazcık e, tabii ki savaş gül, üstüne gülünecek bir şey değil. E, savaşta birilerinin öl, insan öldüyorsa orada zaten şey durmuştur. Akan sular durmuştur yani. Dolayısıyla ama bunun dışında ölümden gayri her konuda e, şaka yapılabilmeli ki zaten mizah e, bu travmalarla başa çıkabilelim diye var. Yani e, çok uzun, daha uzun bir konu bu ama e, rahmetli Oğuz Aral şey diyordu, mizah güldürerek gerçeğe çağırmaktır.
Aa, çok güzel.
Yani o birazcık e, mizah aslında bu gerçekleri Daha sağlıklı bir yere oturtabilelim diye. Şimdi bir yerde bir şakacı vardır mesela. Herkes o konuda politik konuşur. Hayatı e, çok ciddiye aldığı için ve kendini korumak için. Ama şakacı en dobra konuşup en durumu böyle bütün çıplaklığıyla ifade eder. Yani bizi daha gerçek, daha samimi bir yere götürür. Mizah yapma gerekçemizin çoğaldığını düşünüyorum bu travmalardan dolayı.
Hmm. Benim en televizyonlarda sevdiğim işlerden bir tanesiydi Bir Kadın Bir Erkek. Sen oranın senarist grubunda yer almışsın.
Evet. Ee, ben çocuklar olduğunda yoktum senaryo grubunda. Yani çocuklardan önceki sezonda vardım.
Ha ben de yokum orada.
<laughs>
Seyirci olarak. <laughs> Bak Mehmet Gör.
Ee, ve bu arada bir sürü değerli senarist vardı. Ee, onlarla beraber çalıştım. Şöyle oldu. Ben oranın yapımcısı Müge Turalı'ya böyle daha no name bir senaristken sunum yapmıştım ve bir tane çok iyi e, o, o dönem için çok farklı bir format satmıştım. <laughs> Yine satamadığım, e, kanala satamadığımız formatlardan bir tanesi. O çok beğendi benim kalemimi. Sonra o da kanala satamadı. Bana avans verdi falan o zaman. <laughs> E, kanal yine çok riskli buldu. Değişik bir tarzı vardı. E, riskli buldu. E, dedi ki ama Müge abla, ben senin kalemini çok beğendim. E, bir erkek bir kadın e, bu sene sen de olur musun senaryo grubunda? E, severek kabul ettim. En de eğlenerek çalıştığım işlerden, yazdığım işlerden bir tanesidir. E, ve dünya çapında bir oyuncuyla çalıştık orada, Demet Evgar. Emre de çok iyi oyuncudur bu arada ama Demet e, işi başka bir seviyeye çıkardı.
Tabii tabii.
Yani senaristin elini çok rahatlatan e, bir oyuncudur.
Tabii tabii.
E, öyle oldu. Onun gibi çok iş var abi. Yani çok böyle bayağı bilindik işlerde e, onun gibi demeyeyim yani çok değerli bir iş bir erkek kadın ayrıca ama başka bir sürü bilindik işlerde de çalıştım senarist olarak.
Bir şey soracağım sana. Konuşanları hiç reddeden oldu mu?
on bir yerden reddedildi abi.
Üf.
Söyledim bir kere de abi.
Hayır, ben iki tane örnek anlattın ama hani onun dışında böyle bir...
Abi on bir tane yerden reddedildi. Yani ilk bizim e, ilk iki bin on altıda reddedildi bayağı bir yerden. E, işte o yüzden ben e, tekrar kendim yapım, ben mecburen yapımcı oldum. Yani ama bu arada şükran doluyum onlara da iyi ki <laughs> yapmışlar beni yapımcı. Yoksa şu an birinden onay bekliyordum mesela. Hani şu an direkt kanal sahibiyle şey muhatap olup şey diyebiliyorum. Abi bu da kimse karışmasın, yayınlayabilelim diyebiliyorum. O dönem kanal muhatabıyla, kanala muhatap olacak muhtemelen benim patronum, yapımcım olacaktı. Ve gör ne tavizler verecekti. Yani e, dolayısıyla e, bu anlamda beni çok özgürleştiren bir şey oldu aynı zamanda yapımcı olmak.
Tabii tabii.
Abi bayağı reddeden oldu. Abi farklı nedenlerden. Yani bir tanesi dedi çok sert, e, bir tanesi dedi e, işte şey e, çok komik. Bu arada hepsi güldü. Yani övülerek reddedilme diye bir şey var bizim senaristlikte. Her perşembe imzalamak üzere olduğun, öyle zannettiğin, övülerek reddettiğin, reddedildiğin bir süreç var.
Ben onu hep nezaketen söyleyemediği için hani diye anlarım.
O da olabilir ama gerçekten gülüp kendini halktan çok başka tuttuğu için reddeden de var. Yani ben çok güldüm ama halk bunu anlamaz falan gibi hani kendisini çok daha saçma bir yerde tutan bir kafa da var. Halbuki ilk izleyiciyi kendin kabul edersen ilk izleyici devamını çözmek daha basittir.
Bak sen dedin ki biraz önce şey, benim şaka yaptığım ve bozulan hiç kimse olmadı.
Hiç.
Sana yapıldığında bozulduğun bir şaka oldu mu mesela?
Abi hiç olmadı ya. Ben zaten alınırsam iki yüzlülüğün en alası olmaz.
Ama sen çok kendini idealist, öyle bir şey olabilir mi? Yani sana hiç mesela ne bileyim bir patavatsızın biri olur ya, hepimize olur mesela.
Abi o şaka değildir ama o bir şeydir. O mesela komikse yine gülerim.
Peki şaka değil o diye düşün. O yapanın şaka zannettiği.
Oldu abi. Yani o şey, e, o hepimizde olmuştur. O benim akrabalarımda çok oluyordu.
Nasıl?
<laughs> Yani Yani ben daha mizah, mizahı profesyonel meslek yapmadan önce bütün benim en güvensiz bütün akrabalarım, en başarısız akrabalarım bana hayat tavsiyesi veriyordu. Uzun uzun öğütler veriyordu. Tam olarak trollüğü ben örneğini, yani o Twitter'da kitap okumadığı halde kitaplarla ahkam kesen, tiyatrodan anlamadığı halde tiyatroyla ilgili ahkam kesen, ahlakla ilgili kendinin bir sürü önüne bakması gerektiği nedenlerle ilgili ahlakla ilgili ahkam kesenin viralini, yani önünü, fragmanını ben akrabalarımla yaşadım. Çoğumuz yaşamışızdır zaten.
Nasıl mesela? Neler, nelere maruz kalıyordun anlatsana, merak ediyorum.
Yani böyle çok travmatik ve illegal şeyler değil de ama e, yani şey, ayrıntıya girersem kırmak da istemiyorum kimseyi. Başarılı olduktan sonra hani şey gibi olmasın bu yani. O çocuğu hatırladınız mı falan gibi bir durum olmasın. Çünkü şu an zaten hepsi beni çok seviyor. Ee, <laughs> o yüzden şey yani e, daha bil, bilim abi, başarı başarı sağlık dışında bütün problemleri çözer abi.
Hmm.
Bütün dramları çözer yani. Sağlık dışında. Sağlıkla ilgili bu çok bağımsız bir konu ondan.
Mizah yapabilmek için zeka dışında gerekli bir şey var mı?
Abi mizah dışı, mizah için zeka gerektirir ama gerekir ama miz, zeka tek başına şey değildir. Yani ortamdaki en zeki e, adam ya da en komik adam en zeki olandır diye bir şey diyemeyiz. Çok zeki adamlar çok şakacı olmayabilir. E, daha az zeki bir insan e, en komik adam olabilir. Mizah biraz da duygu işidir abi.
Nedir peki o? Ha.
Anlatabiliyor muyum? O zaman yani en iyi fizik şimdi e, fizikte derece alan arkadaşlarım var benim. Ama adamlar yani yanında bileklerini kesersin yani. Bu kadar sıkıcı adamlar <laughs> olmaz yani. Bazılarından söylüyorum. Bazıları çok komik de bazılarından söylüyorum yani. Ama ciddi çok güzel konuşur. Ama mizahla ilgili e, yani böyle tansiyonu yükselir senin. Yani o gelince bir ortam sessizleşir filan. Ama yani zekadan bağımsız. O adam hepimizden zeki. Yani benden net zeki ama tabii ki e, ama benim şey arkadaşlarım var bayağı böyle e, düşük meslek e, düzeyinde çalışan. E, onların hepsinden komik. Yani bunun tek bir mizahın tek bir belirlenen şeyi yok. Hem duygu işidir, hem zeka işidir, hem bir e, varoluş biçimidir. Yani hem bir tavır işidir.
Türkiye'de mizahla uğraşan, yani komik olduğunu düşünen ama aslında hiç komik olmayan insanlar var mı sence?
Bence sayısı çok azaldı. Bu dijitalden sonra çok daha hakkaniyetli.
Senin var mı mesela ya, ya komedyen, mizahçı, adını sormayacağım zaten söylemezsin muhtemelen. Söylesen de
Abi çok ya. Biz bak eskiden daha çoktu, şimdi azaldı çok. Ee, bu e, eskiden işte e, ona sinir çok öfkeleniyorduk biz. Sadece ben değil, diğer komediyle uğraşan arkadaşlarımız. Yani mesela e, bu e, ara, üç tane adamla arası iyi diye mesela yüz bölüm, iki yüz bölüm program yapıyorlardı mesela.
ben ya geçen şeyde gördüm. E,
Ama onlara bu hayatımızın merkezine almıyorduk. Yani üreten adam sadece ürettiğiyle şeydir. Abi bak zaten mizah, özellikle mizah diğer işlere nazaran mesela bir, çok hakkaniyetli bir iş abi. Özellikle dijitalde de bu hakkaniyetli. Sahnede sen e, Türkiye'nin en sevilen adamı ol, dünyanın en sevilen adamı ol. beş dakika konuş, komik değilsen beş dakika sonra sessizlik olur abi.
hmm.
Ama hiç kimsenin tanımadığı, statüsü olmayan bir çocuk olarak çık, komiksen gülerler abi. Çok hakkaniyetlidir. Yani sahnede zaten bunun olması mümkün değil. Mizahçı diyorsun ya. Ama sahne dışında televizyonda mümkün müdür? Televizyonda mümkündü. Dijital çıkana kadar. Şu an çok azaldı.
Bazen mesela böyle Fransız komedyenleri falan seyretmeye çalışıyorum. Orada biliyorsun yani komedyenlik bayağı başka bir meslek yani.
Evet. Evet, sektör.
Tabii tabii.
Şeyde de öyle, Amerika'da da öyle. Hatta daha çok.
Evet. Yani Amerika'dakileri biraz daha hani gülebiliyorum. Yani bu ya ben Fransız'da da mesela komedyen asla gülemiyorum.
Çünkü benzer kültür burada da var.
Ya şimdi diyecekler ki lan derdin bu mu? Dert olarak sormuyorum. Bir komedyen var diye anlatıyorum yani.
Yok abi mizah, e, aynen. E, abi şey bence evet tabii ki e, yerel bir şeydir. Yani yerel unsurlar üzerinden şaka yapıyorsa sahnedeki yereldir. E, zaten ona sadece oradakilere hitap eder. Ama yok, yerel unsurlar değil de evrensel, atıyorum herkesin tanıdığı Putin'le ilgili bir şaka yapıyorsa, Putin'in hepimizin bildiği yönlerle ilgili bir şaka yapıyorsa, yani sadece Rusların değil de Amerikalıların da bildiği, Türklerin de bildiği ilgili bir şaka yapıyorsa komikse hepimiz güleriz. Yani bu biraz tercihtir. Yapanın tercihiyle alakalıdır. Aynı sinema gibi e, mizah hem evrensel hem yerel olabilir. Yapanın e, tercihine ve maharetine bağlı, izleyenin e, izleme tercihine bağlı. Algısına bağlı aynı zamanda.
Ee, şimdi bu dijital dünya ile ilgili çok güzel analizler yaptın. Ee, kendi işinle ilgili gelişimine katkısını da çok bence güzel anlattın. Son
Sektöre katkısıyla alakalı. Biz de onun o avantajdan faydalanan e, bir ekibiz. Yani sektöre büyük katkısı olduğunu düşünüyorum dijitalin. Sadece ben değil. Yani ben şimdi Deep Dalga'yla, dijitalle, yani çok teşekkür ederim. Sokağın e, itmesiyle e, bu seviyeye geldim. Yani program bu başarı grafiğini yakaladı ve sektördeki hak ettiği prestiji aldı. Bizden sonra da ben yani üç yıl sonra, dört yıl sonra, belki bir yıl sonra bizden sonra başka ekiplerin de başka e, dip dalgayla gelecek, yine böyle kendi akımını yaratacak başka iş e, komedyenlerin de olacağına inanıyorum.
Şu Musa'yı bir seyredelim ya. Musa çok tatlı değil mi ya?
Çok zeki, e, e, entelektüel, entelektüel bir yanı olan da bir kardeşimiz.
Ya müthiş zeki ve müthiş tatlı yani.
Buradan çok selam olsun kardeşim. Umuyorum kayınpederi ve eşiyle e, mutlu yıllar yaşarlar.
Sen bir yandan da böyle e, yani görüş yani bir bağın da var izleyiciyle. Yani mesela programdan sonra izleyiciyle ilgili konuşurken sanki evden birinden bahsediyor gibi anlatıyorsun.
Evet. Ben çok seviyorum. Gerçekten her programdan sonra söylüyorum, inandığım için söylüyorum. Ben e, izleyicilerimi arkadaşım olarak görüyorum. Yani onlarla çok eğleniyorum. Başka türlü eğlenemem yani. İnsan arkadaşıyla da, e, insan arkadaşlarıyla şakalaşır. Yani zaten orada izle ben şey gibiyim. Sınıfın o haşarı çocuk, dersi kaynatan ve diğer arkadaşlarını çıkaran, onunla oyun çeviren adam gibi.
Ama senden, sen bir şey söyleyeyim mi? Senin çok efendi kaldığın seyirciler var. Yani senden haşarısı, senden beterleri var yani.
Evet. Var. Yani o, işte o da bir sınıfa bir sürü figür gelip çıkıyor. Yani gelip gidebiliyor. Ee, ben seyircilerimi çok seviyorum. Gerçekten arkadaşlarım olarak görüyorum. Onları buradan çok öpüyorum.
Belli bir başarıya kadar sektördeki <laughs> herkesle aram çok iyiydi diyorsun. Belli bir başarıdan sonra zurna zırt dedi herhalde.
Evet.
Sektördeki yani şimdi şey yapmak istemiyorum. Polemik yaratmak istemiyorum da şey.
<laughs> Çok güzel ama çok sert bir yani.
Yani evet yani bir yani maalesef işte başarının böyle bedel şeyleri oluyor. Yani çok başarılı olunca yani tırnak içinde e, sayısal olarak domine edince e, sektörü e, maalesef işte benzer mesleği yapan e, rekabet hırsı e, dostane duyguların önünde olan e, kişilerden de olumsuz yaklaşım, tavır değişimi olabiliyor ama bu başa, başarının bedeli ne yapacaksın?
Ya şeye çok sevindim. Bizim Mehmet'le bir programında görmüştüm ben onu. Diyorsun ki sen muhtemelen abi yani ilerleyen yaşlarında yakışıklı oldun. Çünkü hiçbir yakışıklı içerik kadar bu kadar doğru ol- şey olamaz, do- dolu olamaz. Çirkinlik geliştirir demişsin.
Evet. Abi öyledir, o dezavantajlı adam arayı kapatmak için çok çalışır. Çirkin olmuyorsan da mesela diyelim çirkin değilsin. Hani fakir olabilirsin mesela, o seni geliştirir. Anlatabildim mi? Ya da işte yoksul bir geçmişten gelebilirsin. Ama tabii hem çirkinsin hem yoksulsun bizim gibi <laughs> başlarken o işte o çok geliştirmek gerek onun için yani. Belki de başarımızı ona borçlu olabiliriz yani.